Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, mükemmel bir şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlarımın isimlerini ve soyadlarını sayacağız. Şimdi açabilirsiniz aslında, bir dakika. Açsana sesini. Arkadaşlar, Nil kendine şey yapmış kağıttan. Wow Nil.
Bana değil o.
Annene babana. Ben olsam babama yapardım.
Yok bana.
Aa, ayıcığını mı?
Bana.
En iyi arkadaşını yapıyormuş. Mikrofonları kapatalım yoksa ben kilitleyeceğim çünkü.
Deme ya.
O zaman kapatalım lütfen. <laughs> Artık parmak kaldırırız.
Hayır.
Tamam, kapat. O zaman kilitlerim. <laughs> Tamam, o zaman arkadaşlar bugün arkadaşlarımın isimlerini sayacağım. Şimdi isimlerini ve soyadlarını. Bu kağıdı ben öğretmenlerim yoklama alıyor. Ben de bunun gibi bir sürü şöyle yaptım. Birazını da iki tanesini de. Diğer tarafı yaptım çünkü yer kalmamıştı. Şunu kışayım. Başlıyorum, söyleme. Aslı Birkan, Yiğit Mertürk, Ege Berk, Nil Cemoğlu, Lale Atalay, Elif Duru, Cihan, Elif Duru Cihan, Elif Duru Cihan, Toprak Yığız, Melisa, Melisa Mut, Melisa Atav, Efe Dalgıç, Onur Eymen, Melisa Mutlu, Rüzgar, Rüzgar Türker. Rüzgar Türker miydi ya? Ama ben buraya Emre'yi yazmamışım. Hemen yazayım. Nil sürekli kapatıyor kamerası. Nil orada bir şey mi oluyor? Bir şey mi oluyor? Ne yazmış? Ha, Emre. Şöyle hemen çizgiyi de çekelim. Çok küçük. Nil. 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 Ses açık ama ses gelmiyor. Nil çıktı. Bir dakika arkadaşlar, onun şarjı azdı. O yüzden onu bir arayayım hemen. Ama şarjı az olduğu için açamaz ki. Aslında Nil çıktı. Ona mesaj atar mısın? Niye böyle oldu? Nil niye çıktı ya? Of, şarjı bittiği için çıktı değil mi? Neyse arkadaşlar, onun şarjı olunca gelir o birazdan buraya.
Biliyorum. Çünkü o geleceğini biliyorum. Çünkü şarjı bitti ya. O zaman nerede kalmıştık? Rüzgar'ın soyadını ben sürekli unutuyorum. Rüzgar Türker miydi? Rüzgar Türker. Arkadaşlar Rüzgar Türker. Arkadaşlar ben buna Rüzgar Türker diyorum. Eğer Rüzgar Türker miydi gerçekten? Hatırlamıyorum. Evet arkadaşlar, ben Rüzgar Türker olduğunu hatırlamıyorum ama adını hatırlıyorum ama Türker olduğunu hatırlamıyorum. Yani çok o değil gibi geliyor. O zaman ben öyle diyeyim. Yanlışsa özür dilerim. Rüzgar Türker, Ateş Solukçu, Kerem Kunter. Ilgın Purut, Ar, Ay, Ayra, Arya, Arya Yüksel, Emre, Emre Uyar. Ben buraya Duru'yu yazmamışım arkadaşlar. Bir dakika, Duru var mı? Bakıyorum hemen. Aynen, Duru yok. Duru'yu da yazalım ben. Şöyle. Şu an kadınlığımı seçiyorum arkadaşlar. Nil birazdan herhalde gelir diye düşünüyorum yani, çünkü konuşacağız ya. Neydi Duru? Yakında arkadaşlar beyinsizlikten arkadaşlarımın adını da unutacağım herhalde. Arkadaşlar. Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlarımın isimlerini saydık. Aslı'yla yaptığımız gibi. O zaman veda edeceğim size. Yeni işimi de beğendiyseniz hoşça kalın. Like atmayı, yorum bırakmayı hiç ama hiç unutmayın. Abone olmayı, beğenmeyi, hele hele başka kalmadı ki yorum bırakmayı hiç ama hiç unutmayın. Bu videoya on, on like istiyorum. Yoksa ağlayıp gözünün üstünde ağlayabilirim. Benim ağlama gücüm var. Bakın gözlerim doldu. Gözüm sıksa ağlarım şu an. Cidden gözüm doldu. Bakın gözüm parlıyor arkadaşlar. O zaman bugünkü videomuz da bu kadar. Ay duygulandım. <laughs> Ay arkadaşlar cidden ağladım ben. Bakın gözlerim kıpkırmızı oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizi seviyorum. Like atmazsanız böyle ağlarım işte, gözüm cidden kızardı. Bay bay. <laughs>